Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Şimdi Huzur üç ve Huzur dört hesabını ikisini aynı anda yapacağız. otuz altı tane görev yapacağız. Şimdi şöyle yardım aldım, bunu hemen yapayım kimse yapmadan da sonra videoya devam edelim. on beş. Ben hemen açtım videoya girmeden önce orayı. Kasaba alacağım. Huzur üçte kasaba aldım, onu yapacağız. Şunu bir kere daha alayım. Sonra kamyon alacağım. otuz altı tane görev. Sonra da Huzur beşte Huzur altıyı bitireceğiz artık. Şunu da bitir. Tamam. İki görevi bitirdik. Maden alamayacağım çünkü maden malzemem galiba yok. Kalmadı. Kaldıysa da ben onu videoda bakarım, alırız. Yine esneme tuttu. Bekleyin şimdi. Burada kamyon görevleri yok. Bunu hızlandıracağız zaten. Önce Huzur üçe gidelim. Şurada kasaba almıştım ben. on üç tane şunu bir yapalım. <coughs> Şöyle bir, iki, üç, dört, yirmi altı tane var burada. Buraya gelirse bir tur kasabada almayı planlıyorum. Şöyle. Yarı yarıya zaten görevler. on sekiz görev var. Huzur bir ile Huzur ikiyi yapıp attım zaten. İzlemişsinizdir büyük ihtimalle. Hadi bir tane daha ver lan. on üç şimdi on yedi tane var diyor. Hizmet alan bir, iki, üç, dört. Tam on üç tane var. on yedi ise dört çıkartırsan on üç kalır. O zaman buna göre bekleyeyim ben gelsin. O sırada kamyonu yapayım, bitireyim. Ya da bunu bakayım ben kasaba. Buna bir tur şey almıştım. Bunu almışız. Dur bir dakika. Şunu doldurabiliyoruz mu hemen? Doldur. Bunu o zaman ben şey yapacağım. Şöyle bir daha ekelim. Siz söyleyin diyemedim. Gemi görevi alırız. Sonra kasaba alırız. Bunları almışlar da doldurmamış kimse. Şöyle birazcık satalım. Yerim yok zaten. Hı. Görev ne zaman gelecek acaba? on üç dakika diyor. sekiz, yirmi, iki, üç, kırk altı tane maden çıkar. Tamam, o zaman ben kamyona geçeyim. Şimdi bunu hızlandırayım, ben geleyim.
Evet arkadaşlar, bitirdim. Şimdi maden alıyorum tekrar. Şunu da bitirelim. Hemen huzuru. Bunu part iki halinde gelecek bu arada, onu da söyleyeyim öncelikle. Şöyle hızlı bir şekilde bitirelim görevleri. Sonra huzur beş, huzur altıya geçeriz. Bu arada bayramın dördüncü günü hediyelerim var, size tekrar söyleyeyim. Ben bunu zaten paylaştım bunu çekerken. Tabi o daha önce geldi. Şöyle kırk dört, kırk altı. Hemen tamamdır. Bunu da bir hemen görevde alayım. Sonra bakayım mahallede var mı? Yazdım mahalleye, baksın ona. Bunlar bende yok maalesef. Kendi hesabımda birazcık kalmıştı. Sulamonu açalım. Şunları hemen bitireyim. altı tane çıktı burada saydım ama. Başka kalmadı ki burada da. Bakayım var mı? Yok. Tamamdır. O zaman bunları yapayım hemen. Bizim mahallede sulama yok galiba. Ben bunu hemen bitireyim geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine ben bitirdim bunu hızlı bir şekilde. Şimdi bunu ben besleme görevi alıyorum. Yem yoktur diyecektim. Varmış. Çok güzel.
Şöyle o zaman. Tamam. Bunları ben halledeyim. Huzur üçteki Huzur üçe de görev alacağız. Ben ayarlayayım videoyu, geleyim. Evet arkadaşlar, besleme görevi bitmiş bulunmaktadır sayın yolcularımız. <laughs> Şunları bitireyim, hemen yeni görev bakalım buna. Bu arada Huzur üç hesabına gemi aldım. Ondan önce üç tane yardım yaptım kendim. Yardımları öyle yapayım dedim en iyisi. Kasabadır, araba, kamyondur. Onları beraber yaparız, hızlandırırım onları. Şunu bitirelim önce. Bu arada buna kasaba geldiyse kasaba alacağız. Kasaba almadım çünkü galiba bunu. Bakalım. Maden kalmadı maalesef. Evet. Hmm. O zaman görev bekleyeceğiz mecbur. Gemi alsam ben bu gemiyi yollayamam. Ya da yollarız ya, durun. Hallederiz bunu şimdi. Tamam mı? Gemi alalım. Taşla bir tane daha çağırırız. Bir dakika, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben gemiyi hallettim. O sırada da kapıdaki çocuklar bağırıyordu. Onları susturdum. O yüzden videoyu böldüm. Şöyle birinciyi yolladık. Evet. Bu biraz zor. Ama ne yapacağız? Açacağız mecbur. Şu Tom'u çalıştırsak iyi aslında da. Şimdi <coughs> ne yapalım biliyor musunuz? Gemi doldurmadan bir sürü var. Bunu değiştir, bunu çöpe at. Şimdi iki tane şey etkinleştirebiliriz bunda. Tom. Hemen limon kreması isteyeceğim. Hiç uğraşmayacağım. Çünkü zor da olacak biliyorum. Sonra seni etkinleştireceğiz. Tamamdır. Şunları da biz doldururuz kendimiz zaten. Hiç kimseye gerek duymamıza yok. Gerek duymaya gerek yok. <laughs> Şunu da ben halletmiştim. Bunu yollayayım. Şurada bir elmas açarım. Heh, bu arada bunda üç tane mi dört tane mi yardım görevi aldım. Onu da söyleyeyim size. Şöyle göstereyim. Zaten en son sizde kasaba yapmıştık. üç tane bunu aldım. Bu arada yardımları kendim yapacağım. Size göstermeye gerek yok çünkü video uzun oluyor. Zaten bitmeye yakın giriyordum onlara. Şimdi bu gemiyi yollayalım. Bunda da şimdi etkinleştireceğim bir şey olur.
Kimse yok mahallede bu arada. üç. Şunlara yardım aç. Şunları doldurayım. Şimdi şunu bir doldursunlar. Bu arada iki part halinde gelir bu belki. Belki tek part, bilmiyorum, bakarız. Şunları alalım da hiçbir şey kalmadı biliyorsunuz. Kamyon yolladık bunda. Hmm, Merve abla geldi. Bunu da açayım yardım. Tamam, limon kremasını ver. E, yastığı nereden bulacağız peki? Ha? Hmm, pastırmayı sevdim. Daha yirmi sekiz dakika var. Bunları yollarız o zaman. Kamyon almayacağım. Ay, gemi almayacağım. Bekleyeceğim çünkü. Bunları yolladıktan sonra videoyu bitireyim. Bir daha tekrar görev gelince geliriz. Şimdi ne yapacaktık? Heh, elma reçeli bundan satamayız mecbur. En büyük hesaba gideceğiz, bakacağız. Var mı yok mu diye. Bir tanesini doldurdum. Bunda pizza olmaması lazım ama yok. Elma reçeli var mı? Sıfır. Patates peynirli kek var mı peki? Altı tane varmış. Şöyle oraya kaç lazım? İki mi? İki lazım. Ama bunu doldurmuş biri, güzel. Bıraksam belki onu da doldururlardı. Tamamdır bu. O zaman görev bekleyeceğiz yine bunu. Kamyon gelirse belki kamyon alırız, bilmiyorum. Şimdi huzur üç için müydü o? Kafam karıştı lan. Aynen. Şuradan. Elma reçeli nereden bulacağım ben şimdi ya?
Var mı lan sende? Oo, on beş tane varmış, tamam. üç, altı, dokuz tane lazımdı. İşte yine altı hesabın faydaları. altı, dokuz, dokuz değil mi? Heh. Evet, tamamdır. Şöyle şuna geçelim. Şunları da alayım bari, makineye atayım, boş durmasın orada sabahtan beri. Tamam, şimdi bunu doldurmalarını bekleyeceğiz. Büyük ihtimalle bende de yok şey. Frutti pizza. Pek üretmiyorum onu. Üretmiyorum değil, üretemiyorum. Şunları bir doldurayım bari de yerim açılsın. Bir tane burada var. Şimdi ben buğday alacaktım aslında buraya da buğdayı abi yapmışlar galiba. Biri almıştı sabah. Tamam, bu da olsun. Ben bunu halledeyim geleyim. Ana bu ne lan? Ana şuraya bakın. Ben daha yeni fark ettim burayı. Burası ne alaka ya? İlk defa gördüm burayı. Ne alakaysa burası. Neyse durun, ben bunu halledeyim geleyim hemen. Evet arkadaşlar, huzur beş ile huzur altıda bir tane çıktı. Onlardan koydum ben, hemen geldim. Gemi yolluyorum. Şöyle. Tamam. Evet, şimdi kaç görev yaptık bilmiyorum ama burada videoyu yine bitireyim. Ben tekrar video gelince girerim. Kamyon alırım büyük ihtimalle. Yardım gelirse yardım alır bitiririz. on üç beş görev yapmışız. O zaman dokuz göreve kadar yapayım bunu. Ötekinde, ötekinde ikinci partı atarız. Arkadaşlar devam ediyoruz tekrardan. Şöyle kasaba aldım. Kasaba var çünkü burada. Lan. Basamadık. Şimdi bu görevleri yaptıktan sonra ben birkaç görev yaparım. Sonra devam ettiririz. Part iki halinde gelir video çünkü bir dakikası uzun oldu yine. Uzun videoları sevmiyorum biliyorsunuz. Burada on üç tane adam var. Ziyaretçimiz var. Ama tek hesap yaptığım zaman o yirmi dakikaya falan yakın bir şey sürüyor. Birkaç tane de kendimden yapıyorum. Şöyle bitirdik. Evet. Bu arada yarın hazır olun. üç ile dört arasında bin ürün size hediye edeceğim. Ben bunu aslında bir tane besleme görevi falan almayı düşünüyorum. Bir dakika. Onu en son ayarlayacağım ben. İkinci part halinde gelsin bu. Bunun kasabasını da bitirelim.
Şöyle tam on üç tane olması lazım burada. İnşallah yanlış hesaplamamışımdır. Bu nasıl bir şey <coughs> ya? Hep şey sırasında esneyip esneyip duruyorum. Uykum da yok. Bugün erken de kalkmadım aslında ama. Evet, bitti. Ben bu kasabaları ayarlamam lazım. Zaten başka kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar bundan. İkinci partını çekeyim ben bunun. Yok çünkü uzun oluyor video. Sıkıcı olmasın. İkisini aynı gün atmaya çalışırım. Şöyle bakalım videolara. Ay videolara diyeyim, on iki tane kalmış. Burada yem var mı bunun? Tam ona besleme görevi alayım ben. Tamam mı? Hı. Tamam, buna besleme alalım. Sizle birlikte şunları bir yedireyim, doyurayım. Ondan sonra videonun sonuna geleyim. Bu keçilerden var mı acaba lan? Tamam tamam, buna besleme güzel oldu. Ben bunu şimdi bitiririm. Bu part iki halinde gelecek dediğim gibi. Belki bunu bitirir, ondan sonra part ikisini çekerim, bilmiyorum. Öyle de yapabiliriz. Bunun yemi yok. Ben onu şimdi bulurum. Senden de var. Güzel. Tamamdır. Şimdi bunları bitireyim. Tamam mı? Aç olan var mı? Yok. Domuzun yemi de yok. Şöyle yedek hesaplardan alayım onu ben. Tamam arkadaşlar, bu bitmeye yakın gireyim. Ondan sonra part ikisi gelsin. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda besleme görevini de bitirdim. Gece saat on iki oldu vallahi. Size video yetiştireceğim diye birazcık geç oldu ama olsun. Canınız sağ olsun. Şimdi bunun part ikisi gelecek zaten. O yüzden on altı on yedi dakika falan oldu galiba video, tam emin değilim. Siz bunu izlerken ben part iki hazırlarım. Ee, büyük ihtimalle Huzur beş ile Huzur altıyı da bakarım kafama göre. Yapabilirsek yaparız. Bunu da sil. Tamam. Sabah alırım ama büyük ihtimalle görevleri. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu arada bunu şimdi atarsam atarım, atmazsam atarım büyük ihtimalle. Yarın üç dört gibi bayram hediyelerini almayı unutmayın. Huzur ana hesabımda da açacağım, onu da bilginiz olsun. Videosunu paylaştım zaten. Evet. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.